Beyoğlu'nda kadınlar genç yaşıyor. Beyoğlu Belediyesi'nin Genç Yaşayanlar adı altında başlattığı sabah sporu etkinliklerine katılan bayanlar, Çıksalın, Hasköy, Sütlüce ve Piyalepaşa'da uzman hocalar eşliğinde fitness yapıyor. Sabah sporu etkinliklerine Beyoğlu bayanlar yoğun ilgi gösteriyor. Her sabah saat 7-9 arasında Çıksalın, Hasköy, Sütlüce ve Piyalepaşa'da kendilerine tahsis edilen spor alanlarına gelen bayanlar, hocalar eşliğinde fitness yapmanın sevincini yaşıyor.
Açtık bacakları. Hazır. Yanla.
Beyoğlu Belediyesi Başkanı Ahmet Misbah Demircan ise bu etkinliklerin yakın takipçisi.
Ben bugün gelip sizin ortamınızı görmek istedim. Sizi dinlemek istedim.
Spora başladıktan sonra fazla kilolarından kurtulduklarını söyleyen bayanlar kendilerini daha zinde hissettiklerini söylüyor. Çıksalın, Hasköy, Sütlüce ve Piyalepaşa'da uzman hocalar eşliğinde spor yapan bayanlar hafta içi her gün 7 ile 9 arasında spor yapabiliyor.